Merhaba arkadaşlar. Videomuzun beşinci serisiyle yine karşınızdayım. Bu seferki izleyeceğiniz videoda Selim ve Efe kardeşimizle oyun oynadık. üç el atıp bir el win kazanmaları durumunda kendi hesaplarına U C göndereceğimi söylemiştim. Tam umutlarının tükendiği bir anda
Abi çok kötü oynadık. Çok kötü oynadık.
Selim olmayacak.
Aynen.
Kanka.
Aynen öyle. Bana da öyle geldi.
şu sevinç çığlığı her şeyin özeti olur herhalde tahminim.
Evet burada. Aldım.
Öldü.
Derken
Aldım. Kazandık.
<laughs> Te- tebrik ediyorum bak son oyunda.
Sonunda.
Videomuzun geri kalan kısımlarında neler yaşanmış hep beraber izleyelim ve görelim arkadaşlar.
Hı. Tamam.
üç tane oyun atacağız sizinle.
Evet.
Harita size kalmış bir şey. İstediğiniz herhangi bir harita. üç tane oyun oynayacağız. Bu üç tane oyunda birinci olursak ben size üç yüz doksan U C hesabınıza yükleme yapacağım. Bunu da video çekeceğim ve YouTube kanalıma atacağım bunu.
Peki. Mis.
O birine body.
elli ikiye düştü.
Aynen benim de öyleydi.
Tamamdır.
Şimdi elli ikiye düştü abi. Aynı pingle oynuyoruz.
Evet.
Şu an kırk sekiz.
Bomster mi? Bomster'e mi atlarım militer mi?
Fark etmez Efe. Aynen or Bomster daha güzel Efe.
Ben buraya atla.
Oraya atlayalım.
Tamam abi.
Orada bir güzel lootumuzu yapalım. Zaten sona kalırız orada.
Enemies ahead.
Peki burada. Konum attı.
Tamam aldım.
Evet.
Tamam tamam.
O molotofu aldı.
O geliyor.
Ee, diğer adamlar nerede?
Aa bak o. Bak biri
Sislediği yerde mi? Sesin gitti.
Marked a location.
benim benim baydığım burada. Benim ba Aa, tamam geldi leşi.
Ee, bitti seninki geldi.
Marked a location.
Soldan sıkanlar vardı. Soldan sıkanlar vardı.
Onları
Onları öldü.
Solda bir kişi vardı.
bir kişiydi o.
Onu da aldık.
Tamam.
Onu da aldık.
Tamam sislemişler, sislemişler.
Marked a location.
Sis var, koşuyor biri.
Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
O öldü mü?
Öldü öldü.
Sis arkası.
Yo ölmemiş olabilir.
Yo botu botu aldı abi.
Dikkatli oyna Efe.
Yok abi botu aldı.
Vallahi
Yok.
Tamam.
şu an
Hadi göster.
Şu anda hepsi bana odaklandı. Ya göstermedi.
Neyse alana gitsek onlar zaten bize gelmek zorunda. Efe şu taşın oraya dikkat et.
O adam vurma.
ben oradakine bayağı bir yedirdim.
Taşta mı adam?
Bak işaret.
Oradakine ben bayağı bir yedirdim.
Orada orada adam mı var?
Ha, orada adam var. Mahmut mesaj atmış bize. Ne demiş?
Ben o zaman ona açılıyorum.
Ulan arkam gelmiş.
Yo yo açılma açılma. Geriye açılacağız az sonra. Abi abi sana oynuyorum.
Geldim geldim.
Ha, gördüm seni şimdi ufaklık.
Ben bakayım.
Ben gittim galiba.
Gel bana yaklaş.
Sen gitmiş olabilirsin. Anne.
Oo, alanda bayağı hızlı vuruyor. Çıkamayacağız buradan.
Hoş abi sen beni.
İkimiz de çıkamayacağız.
Ben basıyorum. Abi sargı bas öyle şey yap. Bas.
Abi
Ha.
e, dikey tutamaç
Sen bayılttın.
Enemies ahead.
Şurada.
Ben bitirdim onu.
Tam şurada abi.
Enemies ahead.
O da bayıldı.
Bekle işte o. Kardan adam. Anam. Bizim aa topuna mı sıkar ya?
Hadi bakayım. Hadi bayıldı.
Çok iyi.
On birinde niye denedim lan?
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Dur bir abi yukarıdan geliyor.
Bir tane daha de. Bir tane daha değse beni bayıltacak herif.
Bir yukarıdan geliyor, body yedi.
Hadi be.
Şunları geçirmeyin arkadaşına ya.
Geçirme Efe arkadaşım.
Bunları temizlememiz lazım.
Vurayım.
Bunlar kendi aralarında bir şeyler yapıyorlar orada.
Yok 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 ben bomba.
Diyeyim. Şey. Abi biriniz Abi biriniz beni tutabilir.
Gel abi. Benim alıyorum ben.
Gel gel. Sen geç, ben Mahmut'u alacağım.
Bekle bekle bekle. Taş arkasına geçelim. Kanka. Şey Mahmut abi.
Bu Livik'tekiler çok iyi oynuyor ya.
Evet.
Bekle, çok fazla bay- bir kişi bayıldığı zaman veyahut da ikinci bir kişi bayıldığı zaman adama sıkmayın.
Zaten kahve
Hemen direkt cover'a geçin.
Evet. Omzeri çok iyi oynuyorsun abi.
Enemies ahead.
Eline sağlık.
Tepeye dikkat. Oraya alayım mı ben şu işaretlediğim tepeyi?
Enemies ahead.
Şey Mahmut abi bir daha işaretler misin?
Açıkta biri.
Vurdum. Birine vurdum. Evet çok iyi. Çok iyisiniz.
O birine body.
Çek.
Geldim.
Alan dışı da olabilir.
Evet burada. Aldım.
Öldü.
Derken.
Aldım. Kazandık.
<laughs> Te- Tebrik ediyorum bak, son oyunda.
Sonunda. Elinize sağlık abi. Çok iyi oynadınız. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Selim senin yüzün güldü.
İnanamıyorum. Yaşasın. <laughs>
Ben sana direkt şey yaparım. Şimdi Royal Pass ee, Yüklettiririm. Royal Pass'ını açarsın. Geri kalan U C'yi de sana atarım.
Evet abi. Tamamdır abi.
Royal Pass zaten bildiğim kadarıyla altı yüz U C'ydi.
İnanamıyorum abi. Aynen abi.
altı yüz U C'yi ben sana direkt açtırırım.
Abi ilk defa Royal Pass'ım olacak. Çok seviniyorum şu an. Abi
<laughs>
Sakın.
inanamıyorum.